Amed Radyo TV Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Günün öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır'da düzenlenen operasyonda gözaltına alınan 28 şahıstan 5'i çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla yürütülen operasyonlarda gözaltına alınan zanlılar emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından mahkemeye sevk edildi. Zanlılardan 5'i tutuklanarak cezaevine gönderilirken 23 şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
HDP Mardin Milletvekili Tuma Çelik partisinden istifa etti. Bir kadının kendisine yönelik iftiralarda bulunarak şantajlara başladığını iddia eden Çelik, partimin zarar görmemesi ve bu iddianın suistimal edilmemesi için HDP'den istifa etme kararı aldım dedi. Öte yandan Tuma Çelik'in seçim çalışmaları sırasında bir kadına tecavüz ettiği ve bu olayın soruşturulduğu iddia edildi.
Halkların Demokratik Partisi Demokratik Mücadele Programı kapsamında başlattığı Demokrasi Buluşmaları programını Diyarbakır'da gerçekleştirdi. Program kapsamında konuşan HDP Eş Genel Başkanı Pervin Buldan, Kürt sorunu, adalet, insan hakları ve demokrasi sorunu gibi bu ülkenin en temel sorunlarının çözümünün AKP-MHP çözümsüzlük ittifakının insafına bırakılmayacak kadar hayati olduğunu belirterek Kürt sorununun demokrasi, adalet, hak, hukuk ve özgürlük sorunuyla bağlantılı olduğunu vurguladı.
Kürdistan Özgürlük Partisi Şırnak'ta bir uzman çavuş tarafından kız çocuğuna yönelik yapılan tacizi lanetlediğini açıkladı. Tacizin Kürt halkının maruz kaldığı şiddet, ölüm, yıkım, saldırı ve tecavüzlerin bir devamı olduğu belirtilen açıklamada, insanlık dışı pervasız saldırının cesaretini kendisinden önce de defalarca tecavüz, cinsel şiddet ve katliamları gerçekleştirenlerin cezasız bırakılmasından kaynaklandığı deklare edildi.
Van 1. İdare Mahkemesi HDP'nin %53,8 oyla kazandığı Van Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanması kararının iptaline ilişkin açılan davada kamunun selameti gerekçesiyle hukuka aykırılık bulmadı. İçişleri Bakanlığı kararıyla 19 Ağustos 2019 tarihinde HDP'li Van Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan kayyum ataması kararının iptaline ilişkin Van 1. İdare Mahkemesi'nden açılan davada mahkeme kayyum atamasını ilginç bir gerekçeyle savundu.
CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, kamuoyunda çoklu baro düzenlemesi olarak bilinen 7249 sayılı Avukatlık Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Başvuru dilekçesini teslim eden Altay, Anayasa Mahkemesi önünde basın açıklaması yaptı. Altay, 21 maddenin iptali için başvuru yaptık. Başvurumuzun kabul edileceğine eminim dedi.
Anayasa Mahkemesi binlerce aileyi yakından ilgilendiren CHP'nin infaz yasasının şekil yönünden iptali ve yürürlüğünün durdurulması istemiyle yaptığı başvuruyu reddetti. CHP cezaevlerinden yaklaşık 90 bin kişinin tahliye edilmesini sağlayan infaz düzenlemesine ilişkin 7242 sayılı ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun şekil bakımından iptali ve yürürlülüğünün durdurulmasına karar verilmesini istemişti. Anayasa Mahkemesi bu başvuruyu bugün karara bağladı ve reddetti.
2008 tarihli sosyal güvenlik reformuyla beraber çalışan kadınlar için tıpkı askerlik borçlanması gibi doğum borçlanmasına imkan verildi. Yani doğum nedeniyle çalışma hayatına ara veren kadınlar geriye dönük prim ödeme hakkı kazandılar. 2014 yılında yapılan son düzenleme ve değişikliklerle çalışan kadınlara doğum borçlanması ile 6 yıla varan erken emeklilik fırsatı doğmuş oldu.
Türkiye'de Danıştay kararıyla Ayasofya'nın müzeden camiye dönüştürmesi yönündeki kararın uluslararası alanda yankıları sürüyor. Birleşik Arap Emirlikleri Kültür, Gençlik ve Bilgi Geliştirme Bakanı Nora El-Kabi, Ayasofya binlerce yıllık tarihi bir dönüm noktası olmuştur. Statüsünü değiştirmek kültürel değerine zarar verecektir dedi. El-Kabi, Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada, Ayasofya binlerce yıldır tarihi bir dönüm noktası olmuştur. Statüsünü değiştirmek kültürel değerine zarar verecektir. Kültürler ve medeniyetler arasındaki dinler arası diyaloğun değerli bir sembolü ve simgesi olarak kalmıştır dedi.
Türkiye'de son 24 saatte 926 kişiye Covid-19 tanısı konuldu. 18 kişi hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı 217.799, can kaybı 5.458 oldu. Sağlık Bakanlığı'nın internet sitesinde yer alan ve Bakan Fahrettin Koca'nın da Twitter'dan paylaştığı Türkiye günlük koronavirüs tablosunun güncel verilerine göre 41.215 test yapıldı, 926 kişiye Covid-19 tanısı konuldu. Son 24 saatte 18 hasta vefat etti, 1014 kişi iyileşti.
Sosyal medyaya yönelik bir denetim mekanizmasının kurulmasına yönelik ilk adım mecliste atıldı. Meclis bünyesinde Dijital Mecralar Komisyonu kurulmasına ilişkin önerge Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda AK Parti tarafından verilen önergenin kabul edilmesiyle bireylerin kişilik haklarına, özel hayatın gizliliğine ve diğer temel hak ve özgürlüklere aykırı ya da çocukların fiziki ve psikolojik gelişimlerine zarar verici şekilde internet kullanımının önlenmesi amacıyla Dijital Mecralar Komisyonu kurulacak.
Diyarbakır karpuzunda hasat zamanı başladı. Bu yıl 170 bin tonun üzerinde karpuz elde edileceğini söyleyen Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Ertan Atalar, Dicle Nehri kenarındaki kumsal arazide yetişen Diyarbakır karpuzu genetik yapısı özelliğiyle 55 kiloya kadar çıkıyor. Hasadımız sürüyor. Üreticilerimiz bu yılki hasattan çok memnun dedi.
Diyarbakır'da binlerce yıllık geçmişiyle insanlık tarihine ışık tutan Çayönü Höyüğü ve Hilar Mağaraları ziyaretçilerini büyülüyor. Yerleşik hayatın başladığı yerlerden biri olarak bilinen bölge, Cilalı Taş devrinden izler taşıyor. Farklı şekillerdeki mağaraları ve antik çağ kalıntılarıyla dikkat çeken Hilar Mağaraları, 12.000 yıllık geçmişiyle insanlık tarihine ışık tutan eserleri barındırıyor. Diyarbakır'ın önemli turistik noktalarından biri olan Çayönü ve Hilar Mağaraları, Diyarbakır'ın Ergani ilçesine 7 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Amed Radyo TV Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.